Tüm kuaför ve güzellik salonlarına hitap eden AKINSOFT ProKuaför ile rezervasyonlarınızı kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Sisteme üye olup giriş yaptıktan sonra yapılması gereken tanımlamaları ve ayarları adım adım inceleyelim. Hizmetler menüsünden kuaförünüz veya güzellik salonunuzda verdiğiniz hizmetleri tanımlayabilirsiniz. Hizmet adını, ücretini, yapım süresini ve açıklamasını belirterek Kaydet butonuna basalım. Hizmet tanımlarını tamamladıktan sonra Ayarlar menüsünden İşletme Ayarları alanına geliyoruz. Burada işletmemizle ilgili genel bilgiler yer almaktadır. Açılış ve kapanış saatini ve çalışma günlerini bu alandan belirtebilirsiniz. Aynı zamanda iki müşteri arası ilave süre koyma işlemini de bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Logo alanından işletmenizin logosunu seçim yapabilirsiniz. Dilerseniz logo alanından işletme sahibinin fotoğrafını da yükleyebilirsiniz. Bu işlemler sonrasında domain sekmesine gelelim. İsterseniz AKINSOFT tarafından verilen bir hazır domain kullanabilirsiniz. Bunun için subdomain kutucuğuna kullanmak istediğiniz domain adını yazmanız gerekiyor. Verdiğimiz örnekte rezervasyon alacağınız domain testsalon.prokuaför.com olacaktır. Mevcutta kullandığınız bir domaininiz var ise kendi domainim seçeneğini işaretleyip domain alanına domain linkini yapıştırmanız gerekiyor. Ayarlar başlığı altında yer alan kullanıcılar alanından işletmenizde çalışan kuaförlerinizin veya bakım uzmanlarınızın kayıtlarını gerçekleştirebilirsiniz. Oluşturduğunuz kullanıcı admin paneline belirlediğiniz rol doğrultusunda admin veya kullanıcı olarak giriş yapma yetkisine de sahip olacaktır. Kullanıcı hizmetleri alanından kaydettiğiniz kişinin yapabildiği işlemleri seçim yapabilirsiniz.
Tüm hizmetleri verebiliyor ise tüm hizmetleri verebilir seçeneğini işaretlemeniz yeterli olacaktır. Oluşturduğunuz kişiye ait profil resminde seçim yaparak Kaydet butonuna basınız. Kullanıcının sisteme giriş yaparken kullanacağı şifreyi bu alandan belirtebilirsiniz. Bu tanımlamalar sonrasında belirttiğiniz domain üzerinden rezervasyon almaya başlayabilirsiniz. Ziyaretçileriniz işlem almak istediği kişiyi seçip, işlem türünü seçip, tarih ve saat seçip, iletişim bilgilerini doldurarak rezervasyon yap butonuna basarak rezervasyonlarını tamamlayabilirler. Müşterinizin oluşturduğu rezervasyon, rezervasyonlar alanına yansıyacaktır. Tamamlanan işlemleri düzenle butonuna basarak durum alanından değiştirebilirsiniz. Ayrıca müşterileriniz rezervasyonlarım alanına girerek telefon numaralarını belirtip daha önce yapılan işlemlerini de görüntüleyebilir.